Bütün sokak kedilerine müjde. Pati TV'ye katıl butonu geldi.
Katıl butonu mu geldi?
Evet, yanlış duymadınız. Bundan sonra katıl butonundan elde edilen gelirle bütün sokak kedilerini besleyeceğiz.
Ben niye heyecanlandıysam ben sokak kedisi değilim ki.
Koş kanka koş. Pati TV mahallemize gelmiş. Bütün sokak kedilerini besleyecekmiş.
Ne iyi yürekli insanlar var değil mi kanka? Bekle ben de geliyorum. Çek sahip çek. Buradan yetkililere sesleniyorum. Son gelen zamlardan sonra banyo bile yapamaz olduk.
Aynen öyle, çok zam geldi, önümüzdeki hafta banyo yapsam bence.
Bir dakika, daha lafım bitmedi benim. Hani her şey çok güzel olacaktı? Cevap verin bana. Benden hariç de bir Allah'ın kulu şu bahçeyi sulamıyor. Ben sulamasam vallahi bütün çiçekler solacak ha. Nereye gitti ki bu kelebek? Bunun içine kaçtığını yemin edebilirim vallahi. Ama yok. Anam, anam, buradan nasıl ineceğim ben aşağı? En iyisi kestirmeden eve git. Anam, çok kaygan burası. Bu ne biçim ay kuş be. Sağ salim bir eve varabilseydim. Kanka farkında mısın? Battaniye kımıl kımıl kımıldıyor.
Evet kanka, içinde ne olabilir ki acaba?
Anam kaç oğlum kaç. Demek boks yapacağız ha? İyi bana bak. Dedem de boksçuydu benim. Ne biçim boksu? Karate oynamıyorum ben ya.
Ya bu evden sen gideceksin ya da ben gideceğim.
Ya da O zaman sana iyi yolculuklar.
Gitmiyor.
İndir o elini terbiyesiz. Şurada şöyle Allah'ım sana geliyorum. İyi vallahi ucuz kurtulduk ha. Kedi cennetine gidiyordum az kalsın.
Sen bana geçen gün artistlikler falan yapıyordun. Şimdi söyle bakayım.
Gelme üzerime, ne artistliği anlamadım. Anam ne oluyor ya?
Oldu, korktun mu?
Yürü git. Bu boynumdayken de yemek yemenin bir yolunu bulmalıyım.
<coughs> Yemek mi yiyorsun sen?
Yok canım, kokluyorum sadece. Aha, oyun zamanı. Ne oldu? İyi oynuyorduk ne güzel. Sabahtan beri bilgisayarda sanki dünyayı kurtaracak. Aha, sahip geliyor. Birazcık kendimi sevdireyim bari. Bırak şimdi günaydın günaydın. Şöyle uzanayım da birazcık beni sev. Şöyle omuzlarımdan. Nereye gitti ya? Nereye gittin? Birazcık sevgi istedim. Çok şey mi istedim acaba? Aha, bizim saftirik köpek burada. Şunu daha büyük bir şey yok muydu acaba? Neyse, şunu buradan atarsam denk gelmez. Şuradan gönderirsem.
Ne oluyor ya?
Çocuğum uzak dur bak bak. Yapma dedim. Bak, Allah. Bu saatten sonra olacaklardan ben sorumlu değilim. Bir daha ellerse ki elledi. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Ben bu sahneyi daha önce yaşadım. Kesin ağlar bu şimdi kesin.
Evet, ben yavaş yavaş uzaklaşayım. İn oradan aşağı.
Ne yaparsın inmezsem? İnmiyorum işte, inmiyorum.
Sen daha beni tanımıyorsun, in aşağı dedim.
Tanışalım o zaman, ben Deli Cemil.
Deli Cemil mi?
Şaka yaptım şaka. Adım Tırmık.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Kapıyı kapatmazlardı kanka.
Aha, açılıyor kaka. Çekil çekil.
Bismillahirrahmanirrahim, bu da ne lan?
İyi kaka, ben altıma kaçırıyorum galiba.
Ben kaçırdım bile.
Nasıl? Neymiş efendim? İnşaat mühendisiymiş. Hop! Papucumun inşaat mühendisi. Madem oynatmayacaksın, eve kedi almayacaksın arkadaşım. Ben kendi kendime oynamak zorunda mıyım ya? Dur bakayım, bu sefer yakalayacağım bu sefer. Hop! Kanka şu misketi bir alabilsem çok eğleneceğiz vallahi anam. İyi, buradan girdikçe hop! İyi, buradan fırtlıyor vallahi. Şöyle hop! Koca deli cebini açtı oynuyordu dedirttirmem kimseye. Kimse yok değil mi? İyi, benim de eğlenmek hakkım canım. Ben de insanım en nihayetinde.
Şuradan müsaadenle bir 100 lira alacağım canım.
100 lira mı? Bir dakika. 100 lira almak da nereden çıktı şimdi?
Bir tane alacağım, bir tane.
Alamazsın. O paraların hepsi benim. Çok iyi yere saklandım. Burada kesin bulamaz beni. Anam. Gönder gelsin. En güzel ölü kedi taklidini ben yapacağım. Hı, hı. Yine neyin peşindesin Allah'ım. Bak ya. Hiç sevmediğim hareketler. Öpme. Vallahi ısırırım seni ha. Şöyle bir esneyelim. Zıplamaya hazırım. Hi, hı, hi, hi. Niye zıplayamıyorum ben ya? Ayrıca benim boyum niye bu kadar kısa? Saldırma sakın, seni parça pinçik ederim, saldırma.
Saldırmayacağım zaten.
Ben doğru diyorum işte, seni çok pişman ederim, sakın saldırma.
Tamam, saldırmayacağım.
Saldırmayacağım ben. Boşuna demiyorlar hop. İyi. Kalecilere kedi gibi kaleci diye hop. Oturduğum yerde hop nasıl da kurtarıyorum ama. Çekilin yoldan, ben geliyorum. Anam. Benim burnumdan çıktı, burada cam mı varmış ya?
Pamuk, gelir misin oğlum?
Efendim? Dur geliyorum bir dakika. Ben nereden bileyim televizyonu nereye gitti benim babam? İyi, ben giderken buradaydı, nereye gitti benim babam?
Saftirik kediler, size doyum olmaz. İyi görüşürüz.
Saftirik kediler mi? Kaka bize saftirik kedi dedi. İyi, yürüdü gitti.
Bize dememiştir kanka. Biz saftirik miyiz ki?
Yavrucuğum burada başka kedi mi var? İyi, bize dedi tabii ki.
Bize mi dedi? Ona o zaman dünyanın kaç bucak olduğunu gösterelim kanka.
Bulsanız gösterirsiniz. <laughs>
Allah şurada bir kurtulayım, 3 tane. Anam yok yok. 4 tane aç kedi doyuracağım, söz veriyorum. Oğlum Rıfkı, insan atladığı binanın altında tel var mı yok mu diye bakmaz mı ya? Neyse şuradan bırakayım kendimi en iyisi. Anam. Yine ölmedim. Burnumun direği düştü. Bu çorap yıkanmasına rağmen leş gibi kokuyor. Çöpe atayım en iyisi. Şuradan YouTube'u açalım.
Heh, aha şu kuş iyiye benziyor. Dur bakayım. Bu kuş bana çok benziyor ya. Yok yok. İyi, bunu beğenmedim. Şuna bir bakalım şuna. Şu videoya bak. Çamaşır çoraplarımı bu çekmeceye koyduğuma eminim. Acaba çekmecenin arkasına mı düştü?
Çamaşır çoraplarım mı? Oğlum.
Dur şöyle bir geçeyim bakayım.
<laughs> Bakalım nasıl çıkacaksın oradan.
Burada da yok.
<laughs> Evet, burası güzel. İyi, burada saklambaç oynayalım. Hadi saklan.
Bence de burası güzel kedi kardeş. Öyle bir yere saklanacağım ki beni hayatta bulamayacaksın.
Allah, hakikaten nereye saklandın ya?
Ne oluyor ya? Ay kımıl kımıl acaba bir şeyler kıpırdıyor Allah.
Allah Allah. Sahip, fareyi gördün mü acaba sen?
20'ye kadar sayıyorum. Bulamazsam ben kazandım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
20'ye kadar sayıyor musun? Tamam tamam. Yavaş say bulacağım. Yavaş say ama. Çok hızlı sayıyorsun yalnız.
Adam. Boşuna dememişler. Tırnağın varsa başını kaşıyacaksın diye. Bunların bana mama falan vereceği yok. Şuradan başımın çaresine bakayım ben en iyisi. Aklınız sıra beni odaya kapatacaksınız ha? Siz kiminle uğraştığınızı bilmiyorsunuz. Benim adım Çilingir Necmi bir kere. Şunu şuradan... Bu sıkışmış mı? Şöyle attım bir de. Buradan da şöyle aşağı indim bir de. Ondan sonra ver elini özgürlük. Bir tek şu kapıyı açması birazcık zor. Onu da açarım ben ya. Dur bakayım. Şöyle şuradan biraz da. Oldu bitti. Nerede bu şapşik ya? Gelse de şunu bir korkutsam.
Kanka sorması ayıp. Ne yapıyorsun poşetin içinde?
Nasıl yani ya? Görüyor musun sen beni?
Sen saklandığını mı zannediyorsun? Kabak gibi görünüyorsun valla.
Sensin kabak bir kere. Ama canım sıkıldı zaten poşette. Çıkacağım ben. Evet evet. Ben bunun içinden geçerim.
Nasıl geçeceksin kanka ya?
Nasıl mı geçeceğim? Aha böyle. Nasıl geçtim ama?
Allah senin iyiliğini versin. Ödümü koparttın.
PlayStation 5 alacağına şu doğalgazı ödeseydin de böyle battaniyelerle gezmeseydik.
Biraz para kazan da sen öde doğalgazı o zaman.
Kediyim ben, kedi. Para kazanmış. Madem ki sen alt kata yerleştin, oh ferah ferah.
Üst katta senin olsun işte, ne güzel.
Artık güzel mi değil mi bakacağız. Anam, burası birazcık dar ama artık idare edeceğiz, yapacak bir şey yok.
Hiçbir şeyden de memnun olmuyorsun.
Sen kurulmuşsun tabii geniş yere, ondan sonra hiçbir şeyden memnun kalmıyorsun. Hayat sana güzel vallahi.